Hiçbir kuvvete teslim etmeyiz diyerek göstermiş olduğunuz o direniş sayesinde emellerine ulaşamadılar ve hak ettikleri gibi inşallah onlar cezalarını çekecekler. Allah bir daha bu devlete, bu millete bu tür durumlar göstermesin diyoruz. O 15 Temmuz'da şehit olan demokrasi şehitlerimizi ve gazilerimizi de bir kez daha rahmetle ve minnetle anıyoruz. Ben tekrar Gaziler Günümüzü kutluyorum. Onlara şükranlarımızı, onlara duymuş olduğumuz minneti bir kez daha belirtmek istiyorum. İnşallah Allah bu ülke üzerinde oynanan oyunları oynayan oyunculara çevirir ve ülkemiz birlik içerisinde, dirlik içerisinde hak ettiği şekilde çağdaş uygarlık düzeyine yetişmek için birlik ve beraberlik içerisinde çalışarak, gayret sarf ederek inşallah hak ettiği yerde olacaktır diyorum. Kimse bu ülkeyi bölemeyecek, kimse bu ülke üzerinde hesap yapamayacak, kimse bu ülke üzerinde oyunlar oynayamayacaktır. Bu kahraman askerimiz, bu kahraman polisimiz, bu kahraman evlatlarımız olduğu müddetçe bizler Allah'ın izniyle her şeyin üstesinden geliriz diyorum. Tekrar katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum sizleri.